Arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Hesabımız yeni. Gördüğünüz gibi kartlarımız bu şekildedir. Hemen bir battle'a girelim. Hmm, Noodle. Japon mu bu? Hemen şöyle bir e, dev artı mini Pekka atalım. Şöyle bir yani, aynı bokun sarısını attı yani. Tamam, biraz boku yedik. Heh. Aynı zamanda bilgisayarı güncelliyorum. Cihazı güncellandıralım. Ee, şöyle bir, şöyle bir şey yapalım. Cihazın adı F P C olsun. Oğlum şeyi falan seçmedik hiç. Partition martition. Neyse. Heh, şöyle kuleye güzel biraz vurduk. Güzel. Şimdi bekledim. Belliydi zaten yani. Hop, biz de bu taraftan saldıralım şimdi bu piçe. Hadi bakalım. Bittin oğlum, yoksun artık. Sen yok gibisin. Sol kuleye iyi vurduk ya. Sol, heh, şöyle. Güzel. Ya uğraşa bak ya. Keşke minyon atmasaydık ama. Yanlış oldu. Tamam. Şimdi bir dev mini Pekka. Keşke devi önceden atsaydık. Yanlış hata yaptık burada. Stratejik hatalar oldu. Bu da aynı bokun sarısını attı. Allah'ım ya. Tamam, bir kule aldık. Evet, bir kule aldık. Ananı sikeyim, almamışız. Lan.
Hemen ok atalım. Bay bay geçsin beni. Kazandık zaten oğlum. Sen bok gibi oynuyorsun. Bok gibi bir oyuncusun. Bok gibi bir oyuncusun. Hadi bakalım. Hadi. Yaylan. Yaylan.